Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes Arslan. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar gördüğünüz gibi ne yapıyoruz Efe?
Ne yapıyoruz baba, hiç bilmiyorum ki ben de.
<laughs> Arkadaşlar hemen ben size göstereyim. Efe de görmedi. Hemen Efe'yi de şöyle kucaklayayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar labirent, yani gördüğünüz gibi üç tane karakterimiz var burada. üç tane karakterden birisini seçeceğiz. Ve arkadaşlar bunlardan hangisi olacak onu hiç bilmiyorum ama sen biliyor musun Efe?
Hayır baba, ben de bilmiyorum. Sizce arkadaşlar hangi karakteri oymayı?
Evet arkadaşlar, tabii ki yine biliyorsunuz ki oylama size ait. Hangisini seçiyorsunuz yorumlarda yazın bakalım. Güzel yorumlarınızı bekliyoruz değil mi Efe?
Evet arkadaşlar, şimdi ilk olarak baba sen hangisini seçiyorsun sen söyle.
Ee, ben ilk olarak hangisini seçiyorum ki? Ne vardı? Kara kedi vardı. Bakayım, kara kedi, Uğur böceği, bu kim? Ve Sonic varmış. Hmm, hangisini seçsem ki bilmiyorum ki ya. Ben çok kararsızım.
Aa, ama bak baba, Uğur Böceği'nin çocuğu olmuştu, onu ziyarete gidebiliriz.
Aa evet, kara kediyi de ziyarete gidebiliriz. Onun onunla birlikte evlenmişti değil mi?
Evet, onun sevgilisi Kara Kedi ile Uğur Böceği'nin sevgili. E, Sonic abinin yanına da gidebiliriz ama o belki yardım ihtiyacı vardır.
Aa evet, o da olabilir. Çok kafam karıştı Efe ya şimdi sen böyle deyince. Sizce arkadaşlar hangisini seçmeliyiz yorumlarda yazın bakalım.
Bence, bence Uğur Böceği yap ya baba.
Ee, bence de ya Uğur Böceği'ni seçelim bence arkadaşlar. Ne dersiniz yorumlarda yazın bakalım. He, bu arada yeni gelen kişiler kanalımıza abone olup bildirim açmayı lütfen, bir de yorum yapmayı unutmayın. Şimdi üç kişinin ismini okuyacağız. Hazırsan Efe okumaya başlayalım.
Hadi baba, hadi başlayalım.
İlk olarak Yaren kanalımıza abone olmuş, üstüne bildirimleri açmış, like atmış ve yorum da yapmış. Vay canına Yaren, süpersin. Valla e, ikinci olarak kimmiş arkadaşlar, hemen bakalım. Oyun delisiymiş. Teşekkür ederim oyun delisi. İsmi ne? Murat diyor da inşallah Murat'tır. Oyun delisi, teşekkür ederim sana da. E, başka kim varmış? Bir de üzerine kim kim bu kim? Seçiyorum arkadaşlar, Rıza. Teşekkür ederim Rıza.
Wow, vay canına baba, cidden üç kişi cidden varmış.
Evet, çok fazla kişi var, arasından seçiyorum oğlum ben. Arkadaşlar siz de diğer videoya çıkmak istiyorsanız like atacaksınız, kanala abone olup bildirim açacaksınız ve yorum yapacaksınız. Ha bir de anneniz babanız daha fazla uzun ömürlü yaşamasını istiyorsanız, virüsten korunmasını istiyorsanız lütfen yapın.
Aa evet, ben yapıyorum o zaman baba şa.
Ne demek oğlum? Hazırsanız o arkadaşlar ilk olarak biz Uğur Böceği'ne girmeyi tercih ediyoruz. Uğur Böceği'ne şöyle gidelim bakalım arkadaşlar. Hop şöyle dönelim. Uğur Böceği'ne doğru gidiyoruz bakalım. Aha geldik Uğur Böceği'ne oğlum. Hazır mısın?
Hadi baba giy. Aa bu ne?
Aa bu ne cidden? Vay canına. Aa oğlum e, galiba başka bir yere gideceğiz.
Aa evet evet baba, hadi gideyim.
Hadi gidelim. Arkadaşlar hadi bakalım, hazırsanız şimdi bu delikten aşağı atlayacağız ve başka bir yere gideceğiz. Hazırsanız atlıyoruz. üç, iki,
Bir, Atla.
Atlıyorum, atladım. Ha, ha, ha. Neredeyiz oğlum? Ah Efe, bu sen misin oğlum?
Evet baba, kurt oldum. Neden ben kurt oldum?
Ne bileyim oğlum, iyi misin?
Aa, baba ben niye kurt oldum ya?
Oğlum vallahi bilmiyorum. <laughs> Sen niye kurt oldun?
Ne bileyim baba ya. Beni kim niye kurt yaptı şeyim onu ya. <laughs>
<laughs> Efe kurt olmuş arkadaşlar. Ha, böyle bir yere geldik arkadaşlar. Galiba buradan başlıyoruz. Bilmiyorum ama ne yapacağız? Ee, arkadaşlar galiba diyor ki e, şimdi diyor e, tuşa basacaksın diyor da hangi tuşa basacağım? Bu tuşa mı? Yok, bu tuşa değil. Arkadaşlar burası bile hemen karmaşıklaştı. Neye basacağımı bilmiyorum.
Evet baba, ben de bilmiyorum açıkçası ne yapacağız?
<laughs> Ben de bilmiyorum ki oğlum. Ee, şimdi uf, e, ne yapacağım ki oğlum ya? Hiç bilmiyorum ki ben burayı. Ee, bir yerlere tıklayacağız galiba. Elbet bir yerden bir şeyler çıkacak. Ee, burası neresi? Burası da ayrı bir şey. Anlamadım ki. Ah dur, uyudum. Yanlışlıkla uyudum. Ee, şuralara bakalım belki. Ya butonu ba- saklamışlar arkadaşlar. O belli. Ama nereye saklamışlar? Ha, bu da ne? Ah, nereye geldim oğlum? Bura nere?
Ha, baba neye geldik biz böyle?
Hoş geldiniz çocuklar. Nasılsınız? Ha ha ha.
Sen de kimsin ya?
Evet baba, bu kim böyle? Bizi galiba öldürecek.
Ben Uğur Böceği'nin çalışanıyım. Eğer siz buradan kaçmazsanız Uğur Böceği sizi yiyecek, haberiniz olsun. Ha ha ha.
Hayır, olamaz, ne yapacağız oğlum?
Eyvah baba, kaçmamız lazım çabuk.
Evet, kesin kaçmanız lazım. Yoksa burada yem olacaksınız, haberiniz olsun.
E nasıl kaçacağız, bize bir e, tarif marif veremiyor musunuz?
Hayır, maalesef veremem.
Eyvah baba, hadi kaçmamız lazım.
Tamam tamam, hadi bakalım. Kaçmamız lazım oğlum. Dediğin gibi. Bu ne böyle?
Evet baba, çok kayıp. Ay ay ya.
Evet, e, ne yapacağız? Aa, bir tane tüy var burada. Tamam oğlum, ilk olarak başladık hemen. Evet. Hmm, şimdi aa oğlum ne yapıyorsun?
Aa baba bak burada bambu var. Bunu ayabiliyor musun?
Bakayım. Aa, aldım.
Yaşasın, çok yapıyorum var ya ben.
Ee, evladım siz buradan kurtulamayacaksınız he. Eh, eh.
Hayır, kurtulacağız, sen göreceksin. Ee, aa kafamda bir şey var. Bu ne? Of, bunu açmamız lazım oğlum. Bunu nasıl açacağız?
Ne bileyim baba ya. Hadi hadi devam edeyim ayamaya.
Hadi aramaya devam edelim arkadaşlar. Ee, aa bir dakika. Hop oğlum, buradan bir yere gidiliyor.
Aman baba dikkat et ha.
Tamam, ediyorum ediyorum. Hop. Aa, anahtar çıktı. Çok iyi, çok iyi devam. Çok iyi ilerliyoruz oğlum şu an. Şimdi bu anahtarla nereye açabileceğiz ki? Buraya mı açacağız? Yo, bura değil. Bunu mu açacağız? Bu da değil. Seni mi açıyoruz? Ha sen, sen aa bir dakika, bu bir şeyler satıyor. Aa.
Evlat sen onları alman için ilk önce biraz kafanı geliştirmen lazım. Eh, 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 eh.
Baba bu ne Bunu tokatlayayım bence.
Ben de öyle yapacaktım da neyse oğlum, elimde kalmasın. Şöyle nereye? Aa bir dakika, bu kilitliydi doğru. Aa bir tane daha bambu çıktı. Bu bambularla ne yapılıyor oğlum, ben bilmiyorum ki. Şöyle açtım da.
Baba ben de bilmiyorum ki. Bambulayla sizce ne yapılıyor arkadaşlar?
<laughs> Evet arkadaşlar, Efe köpek oldu biliyorsunuz ki. Sizce bu bambularla ne yapılıyor? Ben hiç bilmiyorum. Ee, bilenler varsa lütfen yorumlarda yazarsa çok mutlu olurum.
Evet arkadaşlar ben de çok mutlu oluyorum.
Evet hadi bakalım. Ee, şimdi bambuları, aa burada çalışma masası var. Belki bir işe yarıyordur bu bambular. Şöyle koyalım. Ee, bir dakika buradan bakalım. Şöyle Allah Allah. Aa arkadaşlar çubuk yapılıyormuş. Çok mantıklı.
Vay canına, cidden mi baba?
Evet, e, şimdi bak e, çubuk yaptım. Bak bir tane çubuk ve kuş tüyümüz oldu. E, ne yapacaktık biz? Aa dört tane e, şeye oka ve kafalığa bir tane ladder veriyor. Yani merdiven. E, onu almamız lazım.
Kafa yemiş vay. Sadece okumuş yok değil mi baba?
Evet, ok olan da e, ok içinde eksik olan malzememiz şu an sadece e, şey e, neydi ismi? E, flint and steel, çakmak şeyi, çakmak şeyi.
Ha biliyorum baba onu. Onu da satıyor bak amca.
Aa evet, bunu da satıyor. E nereden bulacağız ki onu arkadaşlar? Durun bakalım, şu tarafa doğru gidelim mi? Belki bu taraftadır. Şöyle bakalım. Ee, buradan şöyle bir dakika. Şöyle bakalım, şurada bir şey yok. Burada yok arkadaşlar, burada değil. Tamam devam edelim. Ee, şuralara bakalım. Buralar. Aha bu ne? Şuna tıklayalım. Hop. Aa tamamdır. Hallettik oğlum, tamamdır. Şimdi bunu koyduk. Ee, şimdi ok yapacağız. Pardon yay. Aynen ok yapacağız. Şöyle arkadaşlar bunları şöyle koyalım. Aa dört tane verdi, süper. Tamamdır. Şimdi bunları da koyduktan sonra bunu alalım. Yes.
Ne oldu baba, yaptın mı?
Evet yaptım yaptım. Devam edelim oğlum. Hadi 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 hadi. Ee, neymiş bu? Ee, ne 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 konuluyormuş? Pembe pembe yüne. Pembe yün de buradaydı. Yok, şuradan şöyle çıktık mı? Oo bir yerlere gidiyoruz.
Baba giyeyim mi ben de?
Evet gel gel oğlum. Bak buradan bir yerlere doğru gidiyorum ben. Haberin olsun. Şöyle gidelim arkadaşlar. Buralardan nerelere gidiliyor bilmiyorum ki. Hop. Aa bir dakika, buraya mı düşeceğiz? Ee, yok yok burada değil bence de. Şuradan şöyle devam edelim arkadaşlar. Çık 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 çık. Ee, hangisine girsek mi? Ee, sağdakine giriyorum ya. Sağdakine girdim arkadaşlar. Şöyle hoppala. Bu ne? Ee,
Aa bu ya neye baba?
ne bileyim oğlum, hiçbir hiçbir fikrim yok. Şöyle devam edelim. Ee, galiba bunun ne kırılıyormuş? Sadece iron bars'lar. Yani bunlar. Aa anladım. Kendimize yol oluşturacağız oğlum. Çok mantıklı bir şeymiş. Şimdi bunları şöyle kırıyorum, tamam mı arkadaşlar? Şuradan şöyle çıkıyorum. Bir dakika, çıkamadım ki. Tekrar şöyle geç oğlum ya.
Ben de ben de.
Oğlum tamam, sen de geleceksin, dur bir. Hop şöyle zıpla zıpla, şuraya zıpladık. Sonra bunları kıracağız büyük ihtimalle. Şöyle kıralım arkadaşlar. Ee, oraya nasıl zıplayacağız? Şöyle zıplarım. Of çok iyiyim be arkadaşlar. E, tamamdır, şimdi bunları da şöyle kıralım. Oğlum geçil oradan. Bak önüme geliyorsun. Oradan ben nasıl çıkayım? Sen bir aşağı düş, bana ışınlanırsın.
Ya baba Of tamam hadi at beni.
Heh, tamam, ay dikkat et oğlum, yaralanma. E, şimdi şuradan şöyle hop. Ah be, yapamadım arkadaşlar. Tekrar deneyeceğim. Yaptık arkadaşlar. Anladım buradaki olayı. Şuradan şöyle şuralara zıplıyoruz. Şuradan şuraya zıplıyoruz. Şuradan da hop buraya atlıyoruz. Süper. Çok iyiyim. Şuradan şöyle. O süperim ya. Arkadaşlar devam edelim şöyle. Buralardan nerelere gidiliyormuş. Şöyle bakalım bakalım. Aha, bir yere daha geldik. Burası neresi? Aa. Aa bir dakika. Aa yine şeyleri, barları kıracağız. Anladım anladım anladım. Ee, oraya çıkmamız lazım. Onun için şuradaki barı kıralım. Şunu kıralım. Şunu kıralım. E, tamam, böyle çıkılır. Şöyle şunları da kıralım arkadaşlar. Şunu da kırdık. Bunu da kıralım. Tamamdır. Şimdi çıkabilirim. Hop, eyvah, çok zıpladık.
Hadi baba çıkarsın.
Çıkacağım çıkacağım, sen merak etme oğlum. Şuradan şuraya. Şunu kıralım. Kırıldı mı? Tamam, kırıldı. Buradan da buraya atlayacağız. Aa bir dakika, şunu koymamız lazım. Oğlum onu, şunu şu tarafa doğru koyar mısın? Bakalım gidecek mi? Gitti mi? Aa gitmedi, tüh. Hop, nasıl olmadı bilmiyorum ama şuraya koyacağız. Tamam, şimdi oldu. Hop şuradan şöyle devam edelim. Buradan buraya, buradan buraya. Hoppala. Buradan da buraya gidelim. Hoppala. Aa bitirdik oğlum, yaşasın.
Yaşasın baba, başardık.
Evet başardık. Uğur böceğinden kurtulduk arkadaşlar. Yes be. Kötü Uğur böceği artık bizi yiyemeyecek. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Umarım video beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videonun devamını istiyorsanız arkadaşlar like atıp kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı sakın ama sakın unutmayın. Yandaki videolarda tıklamayı unutmayın. Enes Arslan ailesi. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.